Selam dostlarım, ben Berkay. 2025 güncel 100 videoluk farm serimizin 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuzun sponsoru olan ben Mehmet'e, yani diğer bir adıyla Pariah kanalına çok teşekkür ederim. Açıklama kısmına kendisinin kanalını ve oyun bilgilerini bırakıyorum. Oraya sunucusunda alışveriş yapmak isterseniz güvenli ve uygun fiyata kendisiyle iletişime geçip alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Delos'a geldik. 20 level bir tane warrior karakter açtım. Delos'a özgü arkadaşlar. Bir yandan da Delos videolarını çekelim diye. Hem RD videoları çekiyorum. Aynı zamanda EMC'de slotları çekiyorum. Sonrasında estant kısımlarını çekeceğiz. Bir yandan da ara periyotlarda Delos'ta da bir şeyler çekmek için bu karakteri oluşturdum. Seri kaldığı yerden devam ediyor. Hiç endişe etmeyin. DC Premium mevcut. Üzerimdeki coin'i sıfırladım. Üstümüzde zaten oyunun verdiği şöyle çarık çöp şeyler var arkadaşlar. 8 maul falan var yani böyle. Sıfır denebilecek bir karakterle buraya geldik. 20 level'ız zaten. 241 canımız var. Mükemmel. Hemen gene ayarlarımı size göstereyim. Burayı bu şekilde ayarladım. Bu tarafı bu şekilde. Support'u bu şekilde. Burada sadece geni yenilemeyi aktif ettim. Slot'tan takı alabilme ihtimaline karşı 1'e ayarladım loot kısmını. Şu ana kadar 125 adet mob kesmişiz. Şöyle sizlere de gene loot ayarını göstereyim. Burası da 1'de. Ben kendiliğinden önden basayım abi flashlarımı. Geniye koyduk ama ben gene elimle basmak istedim. Şimdi şuraya gelelim. Şu mobu seçelim. Gerçi fark etmez yani bundan başta seçmesek de vurur diye düşünüyorum. Ben bir start aldırayım. Şuradan şunları şöyle yaptığımızda galiba kafasına göre her şeye koşuyordu. Atakları ona çektik. Pıt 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 yaptık. Baktık. Güzel. Şimdi niye şey yaptı? Ha. Bunun baz alıyor. Evet. O zaman atak range'imizi şöyle ben bir alanı komple tarayayım. Güzel. Basit atak okey. Şunları iptal et, koşsun. Evet. Şimdi çarımız burada çatır çatır koşa koşa dönecek. Arada minik minik potlarımızı da kullanacağız arkadaşlar. Level aldıkça bunlar artık bize dert de olmamaya başlayacak. Coin'i dediğim gibi pardon, loot ayarını sıfır yapmamın sebebi belki slottan takıp bir şey atar, bir şey olur, kaçırmayalım diye bilerekten sıfır yaptım. Bakalım deneyimleyip göreceğiz hep birlikte. 6 saat boyunca buraya dönecek. 6. saatin sonunda tekrardan kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, 6 saatlik Cave Leech Farm'ımızın bitmesine saniyeler kaldı. 6 saat boyunca burada kestik. Neler oldu genel olarak söyleyeyim. 86 tane Abyss Gem aldık, bir tane MS aldık. Düşük bir level'da geldik, start aldık. Zaten yani coin atıyor ama bu coin'i çok fazla coin'den saymaya gerek yok aslına bakarsanız. Yani 72 coin satıyor çünkü. Çok elzem bir şey değil. Şunlardan düştü. Bunları elde tuttum. Gene iyi kötü belli bir rakamı böyle 300-500K sunucuya göre değişir. Ama hani pazarda koyup da şeyler yapılabilir. Arrow 40 DD veriyor. Kötü değil, iş görebilir. Yerine göre tercih eden biri olabilir. Belki yani karakterine koymak isteyen olabilir. Yani eski sunucularda çok bir vasfı olacağını zannetmiyorum ama belki yeni sunucularda bir çıtır etki edebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. O yüzden ayırmak istedim göstermek için. Şimdiki zaten 6 saati tamamladık. Buradan çıkalım. Şuraya geçip hemen üstümüzdekileri satalım. Şöyle gelelim. 1015 tane anahtar vardı. Şöyle gönderelim. 431K buradan geldi. Şöyle çöplerimizi satalım.
3M 690K yaptı. Arkadaşlar valla slotta sürekli yerden her şeyi toplatmak birazcık şey yapıyor açıkçası. Yoruyor çünkü çok sık gidip satıp geri gelmeniz gerekiyor. Ama bu şu demek değil, örnek veriyorum. Mesela ben şu anda bu çöpü aldım ya, bak mesela 6K vermiş. 6K gene iyi. Yani 1K olanlar var mesela, 5K'ymış, 10K'ymış, 5K'ymış. Yani ben bak bu kısımlar gene şanslı, güzel gelmiş. Normalde 1K'lık falan ürünler var böyle. Yukarı çıkıyorsun, bir envanter satıyorsun 15K ediyor. Mesela sattığın envanter. Ama sirkülasyon adına baktığın zaman coin'i yükseltmek yerine o şekilde sürekli git gel yapmak bir tık daha şey oluyor açıkçası. Kazanç elde ettiriyor. O yüzden yani ben şeyi öneririm. Sürekli git gel git gel git gel yapmanızı öneririm açıkçası. Ha burada da bak Arrow 40 varmış. Burada da varmış. Şunları ayırıyorum arkadaşlar. Bunları hiç hesaplamaya da katmayalım. Sadece görmüş olun. 4 tane DD40 kalkan düşürdük. Bir yerde kaçarken ederken belki karakterin elini takarsın. Saniyelik bile olsa olabilir yani. Bizim burada çok işlemez o şeyler ama oraya da belki başka bir yerde işler. 4M 86K bir para kastık 6 saatte ve 86 tane de Abyss Gem aldık. Bir tane de MS aldık arkadaşlar. Ben hesaplama kısmına şimdi geçeyim. Sadece zaten bir geni giderimiz var. Bir de O2'ye geçip son güncel Abyss fiyatlarına bakacağım. Bir hesaplama oluşturalım. Sonrasında tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. 2025 güncel 6 saatlik Delos Cave Leech Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süresi toplamda 6 saat sürdü. Kesilen mob sayısı ise 7310 adet mob kestik arkadaşlar. Şöyle alttan sizlere mobu da göstermiş olayım. 7435 adet mob da farm sona ermiş. Devam ediyorum. Çöp ve coin geliri olarak 4M bir kazanç elde ettik. 1 adet MS aldık. 86 adet de Abyss Gem aldık arkadaşlar. Abyss Gem'lerin tanesi şu anki OREADS sunucusunda 40K'dan tanesi satılıyor. 3M 440K orası yaptı. Toplam gelirimiz 7M 440K oldu arkadaşlar. Gider kısmındaysa sadece 3 paket geni kullandık. Tanesi 2M'den, ben 20M'den alıyorum paketini. 6M bir oraya giderimiz oldu. Toplam gider 6M eder. Net gelirse 1M 440K'lık bir gelir elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bu farmda bütün pustur vesairedir bu masrafları dahil etmedik. Onları dahil ettiğimiz zaman eksi 15-20 M'lere kadar gidiyor şu an için elde ettiğimiz sonuçla birlikte.
Ama nacizane en azından neyin ne attığını, Abyss Gem droplarının ne olduğunu bu slotta sizlere göstermiş oldum. Bu da benim için artı yönde biten bir kısım oldu açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, yorum bırakabilir, videoyu beğenebilirsiniz. 300 beğeni gelmesi durumunda bu slotun 24 saatlik versiyonunu çekip kanalımda sizlerle paylaşmış olacağım. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.